Yani. Ee, Yusuf yazıyor. Demiş ki Özlem Hanım güzel haberler verirseniz Almanya'dan ülkeme dönmek istiyorum. Herkes dönmek istiyor Yusuf ama e, yani yapacak bir şey yok. E, Türkiye bir gündemin içinden geçiyor. Nasıl bir gündem olduğunu aslına bakarsanız bugün Kemal Kılıçdaroğlu bir, birçok gazeteye aynı anda verdiği röportajlarla aktarmış. E, C H P Genel Başkanı bir duyum almış olmalı herhalde ki veya da hakikaten e, endişesini açıklayacak kadar e, bazı şeyler öğrenmiş olmalı ki bakın bunları bu, bu röportajları vermiş. Bu Karar Gazetesi. Gerilimden kaygılıyım diyor. Elif Çakır'a vermiş röportaj. Erdoğan gerilimi tırmandırıp seçime gitmek istiyor. Siyasi gerilime yönelik kaygılarım var. E, ve sadece bunu söylemiyor. Aynı zamanda siyasi suikastler, siyasi cinayetler işlenebileceğiyle ilgili endişeleri olduğunu belirtiyor. Eğer belli gruplar eline silah alıp belli kişileri e, öldürürse, e, eğer böyle bir şey olursa gerçekten de çok kötü günler geçiririz diyor. Seçimden sonra e, atacağımız her adım, bir saniye orijinalini bulayım. Evet, seçimden sonra atacağımız her adımı bugünden planlıyoruz. Çünkü Türkiye'nin sorunlarını beklemeye tahammülü yok diyor. Erdoğan gitsin de ne olursa olsun tehlikeli bir yaklaşım. Vatandaşın önüne bir sayfalık şunları yapacağız tablosunu koyarsınız. Bunda uzlaşı sağlanırsa genel başkanlar da imzalar diyor. Anayasa değişikliği çağrısının amacı gündemi değiştirmek. Kimin anayasa değişikliği çağrısından bahsediyor? Ee, İktidar ittifakının, yani özellikle de AK Partililerin. Ekonomi konuşmayalım, lüzumsuz tartışma yapalım, toplumun gündeminde anayasa falan yok, işsizlik var, yoksulluk var ve açlık var diyor. Aynı röportajı aslında Kılıçdaroğlu Sözcü gazetesine de e, vermiş. Nereden görüyoruz? Çok basit. Manşetinden görüyoruz. Sür manşet olarak Saygı Öztürk'ün haberi. Kılıçdaroğlu Erdoğan'ın gerilimi ve kutuplaşmayı doruk noktasına çıkararak seçime gideceğini söyledi. Gerilimden kaçınmak lazım uyarısında bulundu. Teşkilata da sokağa inmeyin dediğini belirten C H P lideri çok daha sert bir ortamda siyaset yapmayı nasıl sağlayabiliriz arayışına girecektir. Eğer belli gruplar ellerine silah alıp belli kişileri öldürme yoluna gitmezlerse bütün tahriklere rağmen bir gerilim yine de olmaz. Umarım böyle bir tablo yaşanmaz. Erdoğan iktidardan gitmemek için her yolu deneyecektir demiş Kılıçdaroğlu. İnanmazsınız aynı kelimeleri Nagehan Alçı etti. Yemin ediyorum. Dinleyelim. Ha bir de bu var tabii. Dur dur Fatih, o önemliydi. Onu o yani bütün bunların bir sebebi var tabii ki. Erdoğan'ın e, İl teşkilat başkanları, il başkanları toplantısında yaptığı konuşma bu. Erdoğan ne diyor muhalefete? Ülke yönetimine talip olmasanız sizin için daha iyi diyor. <laughs> İyi mi? Ya gerçekten yani e, Ben elli bir yaşındayım, yirmi altı yıldır gazetecilik yapıyorum ve e, Türkiye'de sayısız hükümet gördük. Bakın eğer seçilirse yirmi sekizinci başbakan olacak örneğin Meral Akşener. Bu kaçıncı hükümet? Ee, inanın hatırlamıyorum bile. Ama onlarca hükümet geldi gitti, onlarca başbakan geldi gitti, onlarca cumhurbaşkanı geldi gitti. Gitmek hiç bu kadar sorun olmamıştı. <laughs> Yani niye bir gidememe hali var e, bu iktidarda? Ben anlamıyorum. Ha, şu, tabii ki de seçimdir, sandıktır. Yani millet iradesi ne karar verirse başımızın üstünde yeri var. Git derler gidersiniz, kal derler kalırsınız. Yani bu sadece AK Parti için de geçerli değil. Bütün siyasetçiler için geçerli. Niye böyle bir gidememe hali, bir endişe, bir, bir korku diyeceğim neredeyse. Ee, bu nedir yani ben anlamıyorum yani. Çok basit bir şey. Seçim yapılır, insanlar oy kullanır, iktidar gelir, muhalefet gider. Bu kadar. Çok basit aslında ama bu kadar basit bir şey bile niye bu kadar basit olamıyor Türkiye'de? Bu gidememe hali nedir? Gitmemeye mahkum hale getirdiler kendilerini demiş Bige. Tam da öyle. Yani tam da öyle yani gerçekten bir gidememe hali ve gitmemeye mahkum bir durum var şu anda. Yaşadığımız şey bu siyasette. Aynen ya, kimler geldi kimler gitti. Yani bir sıkıntı yok. Bir sıkıntı yok. Siyaset bunu gerektirir. Geçici görevler. Yasin diyor ki ben anlıyorum da anlatamıyorum diyor. Evet, Timur biraz ipucu vermiş yani Timur'un fikrine göre. Timur diyor ki o kadar çok suça karıştılar ki hesap vermekten korkuyorlar. Um, bilmiyorum, bilemiyorum. Yani bir ihtimalde de Zeki'nin yazdığı öyle de olabilir. Peki ama yani şu tuhaf değil mi? Sayın Kılıçdaroğlu'nun yani ana muhalefet liderinin e, bugün verdiği mesajlarla e, Nagehan Alçı'nın yani aslına bakarsanız bizi bugünlere getiren siyasetin en büyük destekçisinin, en e, kalpten destekçisinin yani Nagehan arkadaşım tanıyorum, e, iletişimim de var ama e, hani söylediğim şey de doğru zaten kendisi de açıklıyor. Aynı kelimelerde buluşması bana ilginç geldi. Dinleyelim Nagehan'ı.
iki bin yirmi üç seçimleri hiçbir şekilde kazan kaybet seçimi olamaz. Kim kazanırsa kazansın. Bana diyorlar ki muhalefet kazanacak, sen o yüzden dönüyorsun. Bakın muhalefet ya da iktidar kazanması meselesi değil. Kim kazanırsa kazansın bu seçimler böyle bir kutuplaşma, bu kadar büyük bir tansiyonla ve devletin bu kadar net, güçlü, çekirdek bir şekilde mevcut durumda bir arada durmasıyla muhakkak kaybet kaybet seçimidir. Hem kazanan için kaybet hem kaybeden için kaybet. Kan akabilir. Tansiyon çok yükselir. Sokaklardaki gerilimi kontrol edemezsiniz. Yani bunun sorumlusu hepimiz oluruz. O yüzden ben hem muhalefet hem iktidara muhakkak bir orta yol bulup bir an önce seçimlerden önce değişikliğe gitmek için bir uzlaşı zemini yaratmaları çağrısında bulunuyorum. Bunun için hatta yalvarıyorum. Haziran iki bin yirmi üç seçimleri
Yani hani gene bu kukla kabareden bir e, örnek verecek olursak, <laughs> hani hatırlıyor musunuz size bir YouTube kanalı önermiştim. Orada dayı böyle bir şeyler söylediği zaman Nihat yanında şöyle bir bakışı var ya.
Ben tam öyle baktım bu açıklamalar için. Burada, burada bir şey var. Bu bir tesadüf değil. Bir gün önce Nagehan Alçı'nın bir haber ekranında bu mesajı vermesiyle ertesi gün tüm gazetelerin manşetlerinde Kılıçdaroğlu'nun gelirimi yükseltecekler, buna çok dikkat etmek lazım mesajı bence bir tesadüf değil. Ee, o zaman da söylemiştim Nagehan Alçı'nın yazılarının da tesadüf olmadığını anlatırken. Nagehan Alçı AK Parti içinde bir kanadı temsil ediyor. E, provokasyona, gerilime karşı duran daha liberal bir kanadı temsil ediyor. Yani aslında AK Parti'nin orijinal halini, e, e, ilk yıllardaki halini temsil ediyor. O grup hiçbir şekilde bu gerilimin, bu provokasyonun yükseltilmesini istemiyor. Bir çıkış arıyorlar. Erdoğan'ı değilse bile AK Parti'yi iktidarda tutmanın ve bu e, gerilimin önüne geçmenin bir yolunu, bir çıkışını arıyorlar. O grup aynı zamanda Süleyman Soylu karşıtı. O grup aynı zamanda Berat Albayrak'ı da kabinede istemiyordu. Şimdi o grup e, Albayrak'ı bir biçimde göndermeyi başardı. Soylu da özellikle Sedat Peker'in ifşalarından, iddialarından ve itiraflarından sonra ciddi şekilde yara aldı, yıprandı. E, gitmemesinin, gönderilemiyor olmasının tek sebebi şu anda bir dehşet dengesinin içinde aslına bakarsanız AK Parti ile bir e, bir e, ne demeliyim, e, iki, yani e, böyle bir kılıcın e, ince çizgisinde siyaset yapmaya devam ediyor olması. Ama bu her an değişebilir. Çünkü AK Parti'nin içinde örneğin gazetecilerin tutuklanmasına, örneğin e, Kürt siyasetçilere yönelik bu e, oldukça sert e, söylemlere, e, işte örneğin e, gençlere terörist denilmesine, örneğin Gezi davasına, örneğin Osman Kavala'nın dört senedir içeride kalmasına e, karşı çıkan, bunlardan hoşlanmayan bayağı bir isim var aslına bakarsanız. Ve onlar bir şekilde Erdoğan'ı bir geçiş dönemi hükümetine ikna etmek için hala siyasi gayretlerini sürdürüyorlar. Onun için bu hem Nagehan'ın aynı anda gerilim hem de Kılıçdaroğlu'nun manşetlerdeki gerilim mesajının ben bir tesadüf olmadığını düşünüyorum. Acaba e, muhalefet bir biçimde Erdoğan'ı ikna edip bir parlamenter sistem geçiş sürecini başlatmasını sağlayabilir mi? Ya da Erdoğan'ın bir sonraki seçimde Cumhurbaşkanı adayı olmamasını, başka bir isimle AK Parti'nin Cumhurbaşkanı seçimlere girmesini sağlayabilir mi? Bekleyip göreceğiz.